Evet arkadaşlar, şu an kimin yanındayız?
Dur bir dakika şu bardağı.
D D D D D J <laughs> Yılmaz.
Evet, herkese selamlar olsun. Kardeşle denk geldik.
Evet, Yılmaz abiyle denk geldik arkadaşlar. Ee, buradan YouTube kanalım için söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Şu an e, hayırlısı olsun diyorum. <laughs> Oradan ama konsantre olamadım.
Aa, bir kokular geliyor. <laughs>
<laughs> Geliyorum abi.
Yılmaz abi uçuyor. Evet arkadaşlar ve Gürkan Baba.
Biraz
Herkese selamlar arkadaşlar.
<laughs> Her zamanki gibi hemen el sallıyor.
Ben Hakan Altun.
<laughs> Ve kankisi D D D D D D D J.
Evet, selamlar arkadaşlar.
Evet, Yılmaz abi bize bir şarkı patlat be.
Dilara Hanım'ı Dilara Hanım'ı takip edin. YouTube kanalından takip etmeye devam edin.
Yılmaz abiyi de takip edin.
Evet. Ee, şarkı ne söyleyeyim?
Abi bir roman patlat işte be yenilerden.
Analar güzel doğurur. Benim anam abartmış. Sen de haklısın bebeğim. Yeterli olur herhalde.
<laughs> Öyle baka kalırsın. Harbiden de öyle baka kaldım. Ne yapayım? <laughs> Aa, adama bir şarkı söylettiremedik.
Valla şu an birazdan sahne var. Daha atmosfere girelim.
Ona, ona hazırlanıyorsun değil mi?
Oradan göndeririz videoları. Oradan gönder.
Ya abi olmuyor işte öyle ya. YouTube için özel olması lazım.
Bak orada ses
Haksız mıyım Gürkan ya? Küçücük küçücük bir...
Bence de abi sen D J Yılmaz'sın.
git bir saat sonra gel o zaman. <laughs>
<laughs> Kafamı yaşayayım. <laughs> Tamam.
Sen D J Yılmaz'sın. D J Yılmaz, Yılmaz'ları göster abi.
D J.
Şu an şu an mahalledeyim.
Ranga ranga yap da.
Mahalle, mahalle usulü. <laughs>
Üsluplu.
Yani lütfen. O modda değiliz şu an.
Efendim. Çekilelim. Ve evet arkadaşlar, dizide kim var kim var kim var? Tuncay abimiz var.
Efendim sevgiler, saygılar. Buradan Roman Çocukları dizisine başarılar diliyorum ve ben de bu projede varım.
Ve güzeller güzeli kızı. Şu rengin güzelliğine bak. Vallahi çok güzel oldu. Aman beni çekme. Arabaya bak. Döktürüyorum be.
Döktürelim kız.
Vallahi attırdın göbeçleri, bir attır bakayım.
Döktürmeye geldik. Sen at bakayım. Roman kızı sensin.
Göbeği at. Göbeği at.
Ya.
<laughs> Canımsın ya.
Evet arkadaşlar, ekip sağlam. Kader ablamız,
İzmirli, İzmirli.
Yılmaz abimiz, Remziye ablamız.
Abla bizi de çek abla.
Almanya'ya yaptım beni de beraber.
Sizi sabahtan beri çekiyorum, yeter.
İzmir Balıkuyu'ndan.
Ekip vallahi da billahi da sağlam. Burada şimdi ne dedikodular dönüyor, ne dedikodular dönüyor.
Felaket burası, felaket.
Adilik yap. Yürü lan buradan. Yürü lan.
Konuş, aman havaya kalktı.
Kardeşim benim. Kardeşim.
Bak korktu, bak korktu, korktu.
Eyvallah, eyvallah.
Bir namuslu oluyor, bir kelav oluyor, <laughs> bir tespih çekiyor.
Kız öyle çekme, düz çek. Neden almadılar sigaralarımı?
Oğlum.
Remziye abla, YouTube'a atacağım, sen o az önce yaptığını yapsana.
Gene hep sen parayı bulsun diye uğraştırdı böyle.
Bu sefer benim adıma atıyorsun.
Ne yapacaksın?
Ne yapayım? Ne istiyorsunuz? Böyle olduk ha?
Kara kuzu bir şeyler yapıyorsun ya.
Senin bak bakayım Hasan. Bak bakayım Hasan abi katıldı mı?
<coughs> Ne diyeyim? Ee, kalkın artık çorapanlar, yemeklik bir şeyler alın, akşam oldu.
Sabahın birinden beri buradayız. Topuklarımız nasıl Leşo?
Bak nasıl doyuramadı Çeto kara kuzuları, ben de sizi doyuramadım aç köpekler.
Evde gene çoluk çocuk aç.
Ee, kalkın artık, akşam oldu.
Evde zeytin bitti. Köpekler.
Gece, gece yatmak bilmezsiniz, sabaha kalkmak bilmezsiniz.
Baksana senin suratına bak bak.
<laughs> Yine namuslu oldu.
Evet arkadaşlar, otuz dört Roman Çocukları en yakın zamanda YouTube'da yayınlanacak.
D J Yılmaz.
Kader ablamız ve D J Yılmaz abimiz de var.
D J Yılmaz arkadaşımız şu an.
Ablamız mı dedin?
Ablamız mı dedi?
Hayır hayır hayır, D J Yılmaz dedi.
Allah seni güldürsün.
Abimiz demiş şimdi.
İyi ki de gelmişsin baba.
D J Yılmaz.
Beni de lütfen etiketler.
D D D D D D D J.
Evet, Yılmaz.
Bedava düğün çalmış.
Bedava bizi yardım amacıyla dul yetimlere düğün çalabiliyoruz.
Benim adımı da otuz beş.
Ben de bir yardımda bulunayım abla.
Ve otuz beş Remzi Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Yılmaz abi.
Oğlum beni niye almıyoruz orada?
<laughs> Orada mevzular dönüyor.
Yılmaz abi.
Televizyon duruyor orası, sakın çıkma.
Ben sence hangi cinsiyetim?
Ben size.
Ya hayır hayır.
Tamam bak.
Demek istedi.
Pardon, pardon abi.
Sence tipim hangilerine benziyor? Kız erkek.
Ya sorduğun soruya bak ya.
Sus bir sus.
Kıza benziyor ama erkek. Erkek be abi.
Ben konulara girmesem.
Yok abi bak şimdi şöyle bir şey, ben Dilara abla benim rolümü oynuyor mesela.
Ben rolleri bilmiyorum ki oğlum.
Ben Direkt ben sana bir örnek vereyim mi abi?
Ne diyeyim?
Ver bakayım bir
Direkt ben sana bir örnek vereceğim.
Bir daha renk ver.
Belanı vermesin.
Şey, işte Sultan Mahallenin erkek Fatma'sı da benim burada.
Ha?
Sultan Mahallenin erkek Fatma'sı da benim abi.
Ne güzel gururlanıyorsun işte.
Gururlanıyorum kendimden.
Allah'ım yüz ifadesine bak.
Ayşe abla, Dilara abla zaten tanıyorsunuz beni.
Utandırdılar beni. Utandım şu an.
Kız Ayşe seni de YouTube'lara atacağım.
Abi neden
Dur güzelliğini çekeyim biraz. Aman maşallah diyelim.
Abi utanma be ya.
YouTube'da nasıl etiketleyeceğim?
Dönerciye gidiyorum, dönerci al yakışıklı oğlum diyor bana mesela.
D J abi şu an şaşırdı.
D J abi şaşırdı, evet tamam.
Kader abla sen bu duruma ne diyorsun?
Buyurun.
Ben ne diyeyim ablam baksana.
Herkese
Dur bekle bekle.
Çatlayın bakalım.
Çat çat çat.
Kelimesi.
Herkese saygı.
Evet gene.
Gene geliyorlar. Hadi bir.
Bu ne yapacak şey bizde mi kalacak?
Kardeşim
Şimdi burada var Hasan abla.
Heyecanımı heyecanımı.
Dilara sen ne
Sen K K C Y'ni ver.
Sence?
Merhaba.
Daha burada mısın sen? Belanı verme.
Hayır.
Kırmızı kartta mısın?
Hayır kırmızı kart.
Cüzdanım olsa da sana nerede olduğumu göstersin. Belanı vermesin. Bak milirlerini satıyor mu? Sağda.
Sağda sağda.
Milirlerini satıyor musun? Ben satıyorum.
Abi, Yanlış tarafa gidiyorsun.
O sağını solunu şu an ayıkamıyor.
Yılmaz abi kartın geldi.
Ben sana söyleyeyim, kaç milirim var? Satarız hemen. Ben satıyorum milirlerimi. Bakıyorum doluyor.
Yılmaz abi.
Milirlerini satıyor musun sen?
O geliyor
Satmıyor musun? Ben satıyorum.
İstemiyorum.
Biriktiriyorum biriktiriyorum satıyorum. Ayakkabı alıyorum.
Canlı yayın yaptık fena.
Ne istersin?
Kim gelmiş kim gelmiş?
O hareketleri yapma. Sakın o hareketleri bulunma. O hareketlerde bulunma, sıkıntılı hareketler.
Kalktı buna şey iste getirsin. Söyle abi göz getir.
Kayhan piç, kayhan piç rezil etti beni YouTube'da. Değil mi?
Muhammed abi
Bir bitmedi çekimleri. Çekiyor mu? Hadi de çekiyor.
Abla oynayayım mı sana?
Sen de oyna sen de.
Elindeki bıçak. Hayır, onu roman gibi söyle. Roman söyle. Roman.
Ya bırakın biraz da kaçın.
Hayır, roman, roman gibi söyle onu mesela. Roman Roman gibi söylesen nasıl olur bana?
Nasıl söyle?
Evde okuyormuşsun sen baba, baba şey. Doğal.
Dümen yapıyormuş. Dümen yapıyormuş.
Tükendim çok yaralandım.
Sen söylesene roman gibi abi.
Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman.
Namuslu.
Oldu
Şarkı öyle bir şey yok.
Ben öyle oldum.
Ay şu karının gülüşü yok mu şu karının gülüşü? Ablam ya.
Ciddi olalım gel bak. Ciddi bak. Film çeviriyormuşum.
Böyle yapmaktan bıktım artık ya.
Otur. Biz dizi çekiyoruz Ayşe.
Yeteri panik atak yürek
Otur panik atak. Dizi çekiyoruz. Biz birbirimize aşık oluyormuşuz. Gel.
Aşık.
Aşık
Yürek kalkıntısı oldum. Nedir benim bu
Aşık olun birbirinize. Oğlum! Aşık olun birbirinize, geliyorum ben. Otur.
Otur. Dön bana doğru.
Emrah.
İş koyuyormuşsun sen, iş koyuyormuşsun. Dur, iş koyuyormuşsun. Dur. Ben kahve iş koyuyorum.
Sen böyle şey
Ha, dur. Dur bacak.
Hayır bak. Çok önemli yapma kendini kaçıyor.
Ha, kaçıyor mu? Bir çocuk var, iş koyuyorsun.
Konuş şurada.
Abi sen bana iş koyarsın ya.
Susun be, dışarıdakiler buraya bakıyor.
Bizi burada çekiyor.
Ya herifler film çekiyor arkadaş.
E biz de çekiyoruz. Dön oğlum. Dön oğlum. Çek burada aşıksın oynuyorlar.
Ama
Tamam biz. Dön oğlum bana.
Allah yardımcın olsun. Derdine
Tabii ki de olsun çünkü çocuğun bezi var, elektrik var, kira var, su var.
Kalsın.
Bir de kredi çekeceğiz bir de yani, kredi borçları da var.
Evet. Mokarmen, mokarmen.
Ya üç kağıt, yemin ediyorum üç kağıt, bunların hepsi üç kağıt.
Şimdi mokarmen yap.
Kapanmayı nasip etti bana Rabbim.
Bak. Çok
Sus kız, sus kız, çorap aç.
Herif buraya bak.
Bak Ailenizin dostu mokarmen.
Alacak sopayı bize.
Hayır, böyle yapmak
Kocanızdan, kocanızdan mı ayrıldınız?
Yemin ediyorum kadın. Makara.
Mokarmen.
Başım ağrıyor.
Eşiniz, Başınız mı ağrıyor? Mokarmen.
Evinize süreceksin ablacığım orada.
Mokarmen.
Bir gülsene abla Allah için.
Aa, güldür beni çocuğum be. Ne olursun.
Aşık dışı çocuğum mu oldu? He? Belanı vermesin. Sancın mı var?
Evet.
Ne oldu? Yapalım hayatım.
Karnım ağrıdı benim.
Ne kadar uzadı arkadaşım bu dizi. Çok uzadı.
Bitmez.
Kör oldum dizide.
Bu şimdi şeymiş. Hani köylerde var ya bak nasıl yakışacak ona şimdi bak. Eee babacım be.
Raşkopor'un bu ay Raşkopor'un torunu bu.
Markoçoğlu bak. Raşkoper bak. Dur baksana.
Sivri burunlu da tam oldu.
Raşkopor'un torunu.
Baksana bu nasıl yakıştı ona.
Yılan da oynar.
Yemin ederim on numara.
Şamara'nın kocası Vişno. Bu şey
Yılmaz abi.
<laughs> Vişno mu?
ne
Yılmaz
Kiraz kiraz.
Hayır hayır.
abi oldu Yılmaz abla.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şu videoları seyredin, benim canımı sıkmayın ha. <laughs>
Ver ver. Remziye üstünü değiştirmiş. Ne bileyim ben değiştireceğim mi değiştirmeyeceğim mi?
Bize sıra gelmedi ki donumuzu giyelim.
Benim telefonum nerede abi?
Efendim abla.
Don yok don.
Benim sahnem var evet.
Don yok. Don var bak.
Evet benim
Panto, pa pa
Abla
sahnem var.
pantolonluyuz.
bizim sahnemiz var, hiç çalışmadık ha.
Aldı. Evet canım sahnemiz var, yapamayacağız ve Dilara'yla setten atılacağız, bunun farkındayız.
Biz niye çalışmıyoruz?
Biz çalışmıyoruz çünkü videolar çekiyoruz. Bak milleti eğlendirelim, bize atacak ekmeğimizden olacağız.
Ben çalıştım, repliğimi ezberledim valla.
Ekmeğimizden edeceğiz bizi Dilara. Kalk çalışalım abam artık.
Hadi çalışalım.
Ablam bizim çalışmamıza gerek yok. Biz rolümüzü biliyoruz.
Hadi.
Ben rolümü biliyorum.
E ben bilmiyorum.
Ben beş altı tane yardım dağıtacağım.
E ben bilmiyorum.
Orijinal yardımımı eyvallah.
Ben bilmiyorum.
Ben rolümü biliyorum. Sen alttan alıp güzel.
Ay. Bunlar ayrılamıyor oldu.
Görüşürüz canım.
Çıkalım kostümlerle silleyelim seni.
Tipe bak ya.
Ya bilseydim, bilseydim sünnet kıyafetimi getirirdim.
Sen salgılanma.
Remziye şalvarım bende.
Kınada.
Hadi onu giy, o siyah şalvarı.
Allah'ım Allah'ım hareketlere gel ya. <laughs> Gel gel Bulem. Gel dişlerini çekeceğim. <laughs> Gel kız buraya.
Hele bak hele.
Vampir dişli.
Kalem gözü var, kalem gözü var.
Yerim seni ya.
Bak bak bak.
Çoraplara bak.
Buleme takipçi mi satın alsak?
Merhaba arkadaşlar. Dilara ablanın kanalına, kanalına abone olmayı unutmayın.
Öpücük at.